Hakan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hakan Hocam, herkesin merak ettiği bir soruyu sormak istiyorum size. Madde bağımlılığı ömür boyu sürecek kronik bir beyin hastalığı mıdır?
Madde bağımlılığı aslında multifaktöriyel bir hastalık olarak ele alınsa daha doğru olur. Yani sadece bir beyin hastalığı olarak değil, aynı zamanda kişilik, duygu, durum ve sosyal, kültürel bağlantıları olan bir problem olduğunu düşünürsek aslında kronik olarak ele alınması gereken bir durum. Ama buradaki esas nokta, önemli nokta, kişinin kendini buna mahkum ve ömür boyu bu durumdan kurtulamayacağını düşünmesi hem iyileşme motivasyonu hem de bundan sonraki süreçlerinin daha iyi noktaya gelmesi açısından problemli gözüküyor. Ancak şunu belki dikkate alması gerekir bağımlı bireyin. Yani bağımlılık bir kere kişinin hayatına girdiyse bundan sonra normal bir hayat sürdürebilmesi, her şeyle normal bir birey olması mümkün. Ancak ihtiyat, yani temkinli olmayı elden bırakmaması hiçbir zaman bütün meselenin bitip de eskisi gibi kendini test edebileceğine dair bir cesaretli yaklaşım içerisinde olmamasını belki telkin etmek doğru olur. Bu anlamda bağımlılık kişinin mahkum olduğu bir durum değil, ancak ömür boyu dikkatli olması gereken, ömür boyu üzerinde hassasiyetle durması gereken bir nokta olduğu şeklinde değerlendirilirse bence daha sağlıklı bir yaklaşım olur.